Koçum Hedefim yüz kanalından bütün iki bin yirmi altı tayfaya selamlar. Bugünden itibaren artık gelin beraber başlayalım ve bu süreci en iyi şekilde değerlendirelim. Peki iki bin yirmi altı senesinde nasıl hareket etmeliyiz? Bunu en ince ayrıntısına kadar sizlere vereceğim. Bunun için ilk önce doğru hedef belirleyeceğiz arkadaşlar. Doğru hedefi gelin beraber belirleyelim. Peki siz bu hayatta kendi hayatınızın başrolüsünüz ve sürdüğünüz aracın şoförüsünüz, sürdüğünüz geminin kaptanısınız. Peki bu hayattaki amacınız ne? Yani bu hayattaki hedefiniz ne? Bu hayatta niçin varsınız? Bunu hiç sorguladınız mı? Bunlar önemli sorular arkadaşlar. Hepimiz hedeflerimiz için, hayallerimiz için yaşarız bu dünyada. Peki hedeflerimiz, hayallerimiz doğru bir şekilde kurulmuş mu? Ve bu hedefler için, hayaller için biz elimizden gelen her şeyi yapıyor muyuz? Yani hayat sadece bir sınav değil, birçok sınav. Sadece Y K S değil, L G S değil, D G S, ALES, K P S S, ön lisans, lisans değil arkadaşlar. Hayat koskoca bir sınav. Peki bu sınavlardan geçmek için bizler belirlettiğimiz, kendimize kurdurduğumuz hedeflerimiz için neler yapıyoruz? Nerelerde doğru adımlar atıyoruz? Gelin bunu beraber konuşalım. Öncelikle hedeflere başlamadan önce erken başlamanın önemli olduğunu vurgulayacağım size arkadaşlar. Erken başlamak çok önemli. Sizin bu sınav sürecindeki stresinizi en aşağıda tutmayı istiyorsanız erken başlayınız. Sınava son altı ay kala, son sekiz ay kala başlanmaz arkadaşlar. Sınava aslında ilk baştan başlanır. Yani ne demek istiyorum? Eğer sen Y K S'ye hazırlanıyorsan aslında senin dokuzuncu sınıftan hedefini belirleyip küçük adımlarla başlaman lazım. Evet, doğru duydun. dokuzuncu sınıftan aslında başlaman lazımdı sevgili arkadaşım. L G S için de aynı şekilde altıncı sınıftan başlaman lazım. Hocam sen ne yaptın, bizi öldürecek misin diyorsun ama sistem arkadaşlar bunu gerektiriyor. Eğer biz bir şeyden bir başarı elde etmek istiyorsak bunun temelini oluşturmamız lazım. Her şeyi son yıla yığdığımız zaman bunun zorluğunu sen çekiyorsun arkadaşım. Evet evet sen, sen çekiyorsun yani. Şöyle söyleyeyim. Evet bizler sizin yükünüzü azaltmaya çalışıyoruz. Aileleriniz azaltmaya çalışıyor. Sistem azaltmaya çalışıyor ama eninde sonunda doğruyu söylemek gerekiyorsa bu yükün altında maalesef sen kalıyorsun arkadaşım. Biz sana elden gelen yardımı yapmaya çalışacağız elbette ama hayat senin hayatın olduğu için mücadeleyi de en çok senin vermen lazım. Peki doğru bir şekilde başlamak için dedik ki erken başlamamız lazım. Hocam ben şu ana kadar başlamadım. dokuzda da onda da on birde de başlamadım. Ne yapmam lazım?
Gel hemen başlayalım. Ne olursa olsun şu an veya yarın sabah artık yeni bir sayfaya merhaba de. Artık senin başlaman lazım. Bunun sebebi ise bu süreç çok stresli bir süreç. Bu stresleri en aşağı indirmek istiyorsan erken başlaman lazım. Bunun için belli bir plan ve programın olması lazım ve ondan önce de bir hedefin olması lazım. Birazdan hedefe gireceğiz zaten arkadaşlar. Ve bu süreç bir zaman çizelgesi, yani bir maraton koşusu. Yani işte örnek veriyorum, işte Haziran yirmisinde, Temmuz'da, işte ne bileyim Mayıs'ta senin gireceğin sınava göre belli bir zamanda bir sınava gireceksin. Yani belli bir zaman aralığı var. Ne kadar bu süreci erken başlatırsan bu zaman sürecini daha doğru bir şekilde kullanmış olursun. Peki şimdi gel gelelim doğru hedef belirleme. Arkadaşım genelde senin yaptığın hata hedef belirlemeden bu sürece başlaman veya yanlış bir hedef belirlemen. Videomun başında hatırlarsan demiştim ki sen kendi hayatının kahramanısın. Yani başkasından aslında ümit bekleme. Sen kendi hayatının kahramanıysan kendini kurtaracak olan kişi en başta sensin. Bizler, ailen ve karşılıklı olarak farklı durumlardan nereden yani yardım alıyorsan bunların hepsi senin yardımcındır elbette ama kahraman sensin, bizler değil. Evet, şimdi kahramanı olduğun bu hayatta sen doğru hedefi belirledin mi? Yani bu rota doğru bir şekilde gidiyor mu? Örnek veriyorum, örnek veriyorum ben Hataylıyım, Hatay'dan yola çıkayım. Benim e, konum nereye olsun? Ankara'ya olsun. Ama ben Antalya'ya doğru arabayı sürersem, yani evet doğru bir hedef belirlemişim, Ankara'ya gideceğim ama aracı Antalya'ya doğru sürersem ben hedefimden maalesef sekmiş olurum. O yüzden ben hedefime uygun hareket etmemiş olurum. Yani bir, hedef belirlenecek. İkincisi, hedefe uygun adımlar atılacak. Peki bunun için uygun hedef belirlememiz lazım değil mi? Yani ben desem ben arabayla Kıbrıs'a gideceğim. Böyle bir şey mümkün değil, değil mi? Şimdi neden bu örneği vermek istiyorum? Herkesin genelde yaşadığı sıkıntı bu. Örnek veriyorum, ben e, temeli çok iyi olmayan bir öğrenci olayım. Benim örnek veriyorum matematik netlerim e, T Y T'de beş net olsun, A Y T'de üç beş olsun yine, L G S'de üç dört olsun, D G S'de üç beş olsun, K P S S'de aynı şekilde. Evet, benim netlerim zayıf olabilir. Aynı şekilde diğer derslerden de orta şeker olsun ama matematiğim düşük olsun mesela. Evet, Y K S öğrencisi olarak benim hedefim ne olsun? Tıp olsun. Arkadaşım genelde yaşadığın sıkıntı bu. Eğer senin netlerin hedefine uygun değilse bu süreçte maalesef yıpranıyorsun. Yani hedefini doğru vermediğin sürece motivasyon düşüklüğün çok oluyor. Herkes tıp hedefini, diş hekimliği hedefini belirtiyor ama bu yanlış bir şey. Mesela örnek veriyorum, ben mezuna kaldım, bir buçuk milyon sıralamam var. Evet, soruluyor bana hedefin ne? Ben tıp istiyorum. Evet arkadaşım, herkes tıp ister. Herkes güzel bir meslek sahibi olmak ister. Doğru söylüyorsun. Ben de isterim. Ama bu mümkün mü? Bunu konuşmak lazım. Yani doğru hedef belirlememiz lazım. Senin şu anki konumuna göre daha uygun bir hedef belirlemen lazım. Yani benim eğer T Y T, A Y T, Matematik netim seksen soruda on sa benim hedefim bu on soruyu kırka elliye katlamak olabilir. Yani tıp olamaz. Yani bu seksen sorudan yetmiş beş yetmiş gibi bir hedefe ulaşmam benim gerçekten çok zor arkadaşlar. Ve ben dokuz on on birde gerekli çalışma yapmadıysam Y K S'de ne kadar uğraşırsam uğraşayım muhtemelen hüsran olacağım. Bu anlamda bu örnekler çok az. Başaran örnekler çok az olduğu için arkadaşım lütfen hedefine daha uygun bir hedef belirle. Küçük hedeflerle başla ve en sonunda hedefini biraz biraz arttır. Anlatabildim mi? Ben L G S öğrencisiyim. Bir tane matematik netim var. yirmi tane yeni nesil soru var. Evet, ne istiyorum? Galatasaray Lisesi'ni kazanmak istiyorum. Biliyorum bütün L G S öğrencileri Galatasaray Lisesi'ni kazanmak ister ama bu doğru bir hedef olmaz. Yani hedefimizi doğru kuracağız arkadaşım. Sonra rotamızı doğru bir şekilde belirleyeceğiz. Anlaştık mı? Tamamdır. Peki doğru hedefi belirledin sen. Evet, biraz daha düşünmeye ihtiyacım var doğru hedefi belirlememiz için. Bu doğru hedefi belirleyelim ve yolumuza başlayalım. Doğru hedefi belirledikten sonra arkadaşım yapman gereken şey birkaç tane daha var arkadaşlar. Şimdi örnek veriyorum. Ben e, çok fazla sosyal medyada takılan bir öğrenciyim. Evet ve sosyal medyadan uzaklaşamıyorum. E, elime telefonu aldığım zaman e, bir on dakika, bir beş dakika bildirime bakayım diye telefonumu alıyorum ama muhtemelen üç saatte dört saatte bırakamayan bir öğrenciyim. Peki bu süreçte bu benim için iyi bir şey mi? Maalesef. Çünkü eğitim sistemi bunu istemiyor. Derse odaklanmanı istiyor. Kendini gerçekleştirmen için çok şeyden, yani şöyle söyleyeyim, sadece sosyal medya için demiyorum. Yani sosyal ortamlardan da ben kendimi muaf edeceğim bu sene. Arkadaşlarımdan bir tık daha geride kalacağım. Yani çok fazla katılmayacağım. Aileden de bir tık uzak kalacağım arkadaşım. Derslerime odaklanacağım. Yani sosyal medya saatlerini en aza indirmemiz gerekiyor bu süreçte. Şu an başlangıçta birer saat, ikişer saat maksimum kullanabilirsiniz ama bir iki hafta derse alışmaya başladığın an bence sosyal medyayı en aşağıya indir ve kendine e, ciddi anlamda büyük bir katkı sağlamış olacaksın. Kendine yararın daha fazla olacak arkadaşım. Yani sosyal medyayı hayatında en aza indirmen gerekiyor. Peki bu süreçte yaşadığın motivasyon kayıplarında ne yapman lazım? Şimdi bu süreç zorlu bir süreç, onu söyleyeyim. Ö S Y M olsun, Milli Eğitim Bakanı olsun hazırlanan sınavlarda kolay sorular sormuyorlar artık maalesef. Bunun sebebi ise öğrenci eleyebilmek. Yani belli bir sıraya geçmek istiyorsun. Demin örnek verdim. bir buçuk milyonuncuyum ama tıp istiyorum. Tıp için şu an yaklaşık olarak bir devlet üniversitesi için otuz bin gibi bir sıralama lazım. Peki ne kadar rakibim var? Ben bir buçuk milyonum, bir milyon dört yüz yetmiş bin. Peki bu bir buçuk milyonun hepsi tıp olur mu? Olmaz. O yüzden doğru hedef belirlememiz lazım. Çünkü eleyici bir sınav. Sınavda da sürede sorunu var ve bilgi sorunu var, psikolojik sorunları var, motivasyon kaybı var. Bunları doğru bir şekilde ayarlamamız lazım. Motivasyon çok önemli. Bu sürecin en önemli kısmı motivasyon ve program arkadaşlar.
Eğer motivasyon kaybı yaşıyorsan ve planlamada sorun yaşıyorsan hedefi hallettikten sonra bu kısma odaklanman lazım. Belirli bir plan yap ve o gün içerisinde o plana uymaya çalış. Küçük adımlar diyoruz biz buna. Küçük adımlar olmadan büyük adımlar atılamaz. O yüzden ilk başta bu küçük adımları doğru bir şekilde atabilmemiz için ufak bir şekilde planlama yapalım ve motivasyonumuzu koruyalım. Her yaptığımız çalışmaya bir tik attığımız zaman aslında bir motivasyon ekliyoruz, bir motivasyon ekliyoruz ve bir motivasyon ekliyoruz. Çok güzel bir şey. Motivasyonlu olmalıyız. Bu süreç çok zor arkadaşlar. Gerçekten samimi söylüyorum, kolay bir süreç değil. Bu anlamda bir uzmandan da eğitim koçluğu alabilirsin ve o uzman ben olabilirim belki de, bilemiyorum. Evet, sadece uzman yeterli mi arkadaşlar? Yetmeyebilir. Sen kendi ayaklarının üzerinde duran birisi olmalısın. Kendine inanmalısın. Bu süreçte attığın adımlardan emin olmalısın. Birçok şeyden ödün vermelisin ve kendine güvenmelisin. Sana demiyorum tamamen her şeyden kendini kıs ama bu sürece adaman lazım kendini. Eğer en iyiler arasında olmak istiyorsan, bu süreci güzel bir şekilde bitirmek istiyorsan buna dikkat edelim. Bu sayede motivasyonumuz da artacak arkadaşlar. Yani devamlılık önemli. Unutmayın, taşı delen suyun gücü değil devamlılığıdır. Bu anlamda devamlılık çok önemli arkadaşım. Motivasyonumuzu korumak için devamlılık sağlayacağız. Peki ben çok fazla sık çalışıyorum. Hiç kafamı kaldırmıyorum. Bu doğru bir yöntem değil arkadaşım. Ne olursa olsun molalı çalışmalıyız. Arada bir dinlenmemiz lazım. Özellikle uykuya da dikkat etmemiz lazım. Yani ne demek istiyorum? Bir gün içerisinde yedi saat sekiz saat uyku sana yetecektir. Uykunu da düzenli bir şekilde kurduğun zaman, çalışmalarına başladığın zaman bu işi rahat bir şekilde sen götüreceksin. Motivasyonlusun, hedefin kurulmuş, sistemli gidiyorsun, programlı gidiyorsun. Sık değil, istikrarlı bir şekilde verimli çalışıyorsun. Bu çok önemli. Lütfen çok fazla sık çalışmak değil, verimli bir şekilde çalışmamız lazım. Ne demek istiyorum? Şimdi bu süreç arkadaşım bir koşudur ve bu bir maratondur, yani uzun bir koşudur. Ve bu anlamda eğer ben bütün enerjimi şu an harcarsam, çok çok sık çalışırsam muhtemelen ileride depar atamayacağım ve yorulacağım. Bu benim motivasyon kaybı, kaybıma da sebep olacak. Bu anlamda benim ne yapmam lazım? Verimli çalışmam lazım. Yani ben on saat mi çalışıyorum? Bunun önemi yok. yirmi saat mi çalışıyorum? Bunun önemi yok. Sayının önemi yok. beş yüz soru mu çözüyorum? Bunun önemi yok. Önemli olan çözdüğün beş yüz soru mu, iki yüz soru mu fark etmez. Kaç soru çözdüysen bu testlerden ne kadar yeni bilgi elde ettin, ne kadar kendini tazeledin, ne kadar kendini geliştirdin, bunları sorgula. Yeni bir şey öğrendin mi? Öğrendiğin şeyler akılda kalıcı oldu mu? Bunun için geri döndün mü? Tekrarlarını yaptın mı? Bu anlamda birkaç tane kaynak ilerledin mi? Çözdün mü? Ekstra alıştırmalar yaptın mı? Tekrar yaptın mı? Aklından ve sesli tekrar yaptığın zaman bu işlediğin konular hakkında unutmalar oluyor mu? Bunun için ne yapıyorsun? Bunlara dikkat edelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.